Asıl adıyla Musa Kâzım Karabekir. Temmuz bin sekiz yüz seksen iki, İstanbul. Türk asker ve siyasetçi, Alçıtepe Kahramanı namıyla tanınır. Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlatan komutanlar arasında yer alarak Doğu Cephesi'nde gösterdiği başarılarından dolayı Kırmızı-Yeşil şeritli İstiklal Madalyası ile taltif edildi. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalif partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında yer alıp genel başkanı oldu. Afşar Türklerinden olup soyu Karamanoğullarına dayanmaktadır. Jandarma Alaybey'i Mehmet Paşa'nın oğlu olarak yirmi üç Temmuz bin sekiz yüz seksen iki tarihinde İstanbul'da doğdu. Kazım Karabekir İstanbul Zeyrek'te ilkokula başlamıştır. Babası Mehmet Paşa'dır. Mekke'ye tayin olmasıyla eğitimini burada devam etmiştir. Mehmet Paşa'nın ölmesiyle Kazım Karabekir ailesiyle birlikte İstanbul'a gelmiş ve bin sekiz yüz doksan dört yılında Fatih Askeri Rüştiyesi'ne girmiştir. bin sekiz yüz doksan yedi yılında Kuleli Askeri İdaresi'ne girmiş ve bu okulu bin sekiz yüz doksan dokuz yılında bitirmiştir. bin dokuz yüz iki yılında Harbiye Mektebi'nden, bin dokuz yüz beş yılında Mektebi Erkan Harbiye'den mezun olmuştur. bin dokuz yüz yedi yılında Enver Paşa ile birlikte İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin Manastır Şubesi'ni kurdu. bin dokuz yüz dokuzda otuz bir Mart olayını bastırmak için kurulan Hareket Ordusu'na katıldı. bin dokuz yüz on iki yılında birinci Balkan Savaşı'nda yer aldı. Birinci Dünya Savaşı'nda Avrupa'nın genel bir savaşa sürüklendiği bu dönemde görevli olarak Paris'te bulunmaktaydı. Fakat bu durumu fark etti. on dört Temmuz bin dokuz yüz on dört tarihinde İstanbul'a geri döndü. üç Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihinde Genelkurmay Başkanı ikinci İstihbarat Şube Müdürü olarak görevlendirildi. Savaş konusundaki düşünceleri İstanbul-Çanakkale Boğazlarını kuvvetlendirmek, Boğaz'daki kuvvetleri desteklemek ve savaşa girmekten mümkün olduğunca kaçınmaktı. Genelkurmay Başkanlığındaki Genelkurmay'daki görevini devam ettirirken Konya'ya bir soruşturma sebebiyle gönderilmişti. yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz on dört tarihinde üç yıl Hazeri Kızem, Kıdem Zammı adlı ve bunun sonucunda dokuz Aralık bin dokuz yüz on dört tarihinde Yarbay rütbesine terfi etti. altı Ocak bin dokuz yüz on beş tarihinde Mürettep birinci Kuvve-i Serfariye Komutanı olarak İran Harekatı'na gönderildi. Halep'e geldiğinde üçüncü Ordu'nun Sarıkamış'ta büyük bir felakete uğramış olduğunu, komutasına verilen kuvvetlerin Doğu cephesine kendisini de Süleyman Askeri Bey'in yerine Irak Havalisi Kuvvetleri Komutanlığı'na Basra Valiliğine atandığını öğrendi. Böylece Süleyman Askeri Bey'in yerine geçmek üzere İstanbul'a geldi. Çanakkale cephesinde ise altı Mart bin dokuz yüz on beş tarihinde İstanbul'a gelince beşinci Kolordu'ya bağlı İstanbul Kartal'da bulunan on dördüncü Tümen komutanlığına atandı. Bu görevde bulunduğu esnada Marmara Denizi ve Karadeniz kıyılarının tahkimatı ile uğraştı. Ancak on dördüncü Tümen Gelibolu'ya gönderilmesiyle bu bölgede Seddülbahir ve Kerevizdere'deki on iki on üç Temmuz bin dokuz yüz on beş savaşlarında bulundu. Kerevizdere'de bulunduğu sıralarda Fransızlar Haziran'dan itibaren Sığındere ve Kerevizdere bölgesinde taarruzlar yapmaktaydı. Fransızların amacı Türk ordusunun dikkatini Güney bölgesine çekmekti. Böylece Ağustos ayında Anafartalara yapılacak olan çıkarmanın başarısını garanti altına almak istiyorlardı. Fransızların planı amacına ulaştı ve Türk kuvvetlerinin çoğu güney bölgesine kaydırıldı. Bu amacın gerçekleşmesi için İngilizler birinci Tümen ile Türk kanadını Kerevizdere bölgesine on iki Temmuz sabahı saat yedide taarruza başladılar. Türk tümenlerinin batıdan itibaren bir, dört, yedi ve dokuzuncu tümenleri cephede, altıncı tümen ise geride bekletmekteydi. yedinci tümen cep-, cephesinde taarruz eden İngiliz tümeninin her iki gününde taarruzları da başarısızlıkla sonuçlandı. dördüncü tümen cephesinde taarruz eden Fransızların taarruzları ise beklenmedik altıncı tümende bölgede kullanılması üzere gelişme gösteremedi. Birkaç metrelik ileri geri hareketleri şeklinde gelişen muharebede oldukça fazla kan döküldü ve Türk kaybı dokuz bin yedi yüz kişiye ulaştı. Kerevizdere muharebeleri sırasında beşinci Kolordu Komutanlığı'na bağlı on dördüncü Tümen Komutanı olarak bulunmaktaydı. Bu görev sırasında altı on üç Ağustos bin dokuz yüz on beş muharebelerinde görev aldı. Bu muharebeler sırasında İtilaf Kuvvetleri Arıburnu ve Anafartalar bölgesine çıkarma ile takviye ederek yapacağı taarruzlara karşı Güney cephesinde Türk kuvvetlerinin kaydırılmasını engellemek amacıyla altı yedi Ağustos tarihlerinde bu cephenin merkezine Kirte istikametine taarruzları ettiler. Ancak her iki taarruzda zayiat verilerek püskürtüldü. Sonraki küçük çaptaki taarruzlarda sonuçsuz kaldı. Bundan sonra da bu cephede düşmanın tahliyesine kadar mevzi muharebeleri devam etti. Böylece İttihat Kuvvetleri çıkarmanın ilk günü almayı planladığı Alçıtepe'yi ele geçiremedi. Her yönden sayıca üstün olmasına karşın Türk direnişi karşısında sadece beş kilometre ilerleyebildi. Muharebeler sırasında düşmana karşı üç buçuk ay başarıyla savaştı. Askeri kişiliği açısından takdir toplayarak Muharebe Gümüş Liyakat Madalyası ile taltif edilerek Miralay rütbesine terfi etti. Ayrıca Almanya'da ikinci rütbeden Couronne de Bronze kılıçlı nişanını, Osmanlı'da Gelibolu Şeref nişanını ve Muharebe Madalyasını aldı. Eylül bin dokuz yüz on beşte mevzi muharebelerinde Güney Grubu Komutanlığı'na bağlı ikinci Bölge Komutanlığı'nda on dördüncü Tümen Komutanı olarak görevlendirildi. Muharebeler devam ettiği sırada komutasındaki on dördüncü Tümen ve on bir Ocak bin dokuz yüz on altı tarihinde bölgeden ayrıldı. Çanakkale Cephesi sonrası. Çanakkale cephesindeki taarruzlar başarılı savaşların siper muharebelerine dönüşmesiyle birlikte Gelibolu'da alınarak yirmi altı Ekim bin dokuz yüz on beş tarihinde İstanbul'daki birinci Ordu Kurmay Başkanlığı'na atandı. Daha sonra da altıncı Ordu Kurmay Başkanı olarak Irak cephesine gönderildi. Bu arada Gelibolu'daki başarılarından dolayı üç yıl savaş zammı olarak on dört Aralık bin dokuz yüz on altı tarihinde Mirliva rütbesine terfi etti ve paşa oldu. Almanya'da ikinci kez Alman Demir Haç nişanı aldı. yirmi dört Haziran bin dokuz yüz on altı tarihinde Küt-ül Amare'yi kuşatmakta olan on sekizinci Kolordu Komutanı olarak görevlendirildi. Bu cephede başarılarından dolayı sekiz Şubat bin dokuz yüz on yedi tarihinde yeniden Altın Muharebe Liyakat Madalyası ile taltif edilerek iki yıllık kıdem zammı verildi.
Kafkasya Cephesi. Cafer Tayyar Paşa ile o yıllarda yapılan, yapılabilen karşılıklı yer değiştirme becaiş usulüyle Kafkas Cephesi'ndeki ikinci Kolordu komutanı olarak atandı. Bu kolordu Van Gölü'nün güney mıntıkası Bitlis, Muş, Murat Çayı ve Palu doğusuna kadar olan geniş bir araziyi savunmakla görevlendirildi. Bu dönemde Osmanlı Devleti toplam dört kolordusu olan iki ordusunu Van Gölü ile Karadeniz arasında bulunmaktaydı. Bu orduların en güneyde olanı komutanı olduğu ikinci kolordu idi. Bu kolorduda on aya yakın bir süre görev yaptı. Bölgedeki başarılarından dolayı yirmi üç Eylül bin dokuz yüz on yedi tarihinde padişah iradesiyle Kılıçlı ikinci Mecidi Nişanı ile taltif edildi. iki Mart bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Erzurum'daki on beşinci Kolordu Komutanlığı'na atandı. Kurtuluş Savaşı yılları. Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlatan komutanlar arasında Anadolu'ya ilk geçen komutan oldu. on dokuz Nisan bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Trabzon'a geldi. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a çıkarak Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış olan dokuzuncu Ordu Müfettişi Mirliva Mustafa Kemal Paşa'nın İstanbul'daki Osmanlı Padişahı Mehmet Vahdettin ile haberleşmeleri sonucu görevinden istifa etmesi üzerine İstanbul'dan bizzat kendisine gönderilen ve Mustafa Kemal Paşa'yı tutuklamasını emreden telgrafa rağmen ben ve kolordum emrinizdeyizdir paşam sözünü söyleyerek Mustafa Kemal Paşa'nın emrine girdi. Ardından Erzurum Kongresi düzenlenmesi için büyük gayret gösterdi ve askeri güvenliği sağladı. doksan üç Harbi sırasında Rus Çarlığı'na kaybedilen Sarıkamış, Kars, Ardahan, Artvin ve Batum Eylül bin dokuz yüz yirmi tarihinde kurtarıp Türkiye'nin doğu sınırlarını misak-ı milliyi gerçekleştirdikten sonra otuz Mart Ekim bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Ferik rütbesine terfi ettirildi. Doğu Cephesi. Mustafa Kemal Paşa İtilaf Devletleri'nin doğuda Bolşeviklerin birleşme, birleşmemize engel olmak amacıyla Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan ibaret bir Kafkas bloğu kurarak memleketin işgal edilmesinden endişelenmiştir. Mustafa Kemal Paşa altı Şubat bin dokuz yüz yirmi tarihinde Kazım Karabekir'e taarruzu planı hakkındaki düşüncelerini bildirmiştir. Doğu cephesindeki seferberlik yapması, Kafkas hükümetinin ilk görüşülüp bize karşı durumların anlaşılması, devlet içindeki teşkilatın kuvvetlendirilmesi, silah, cephane ve malzemenin teslim edilmeyerek gerekirse zor kullanılması, en önemli görev olarak İtilaf devletlerinin zaman kazanmasına engel olunması önemli istenmektedir. Mustafa Kemal Paşa Nutuk'ta Kazım Karabekir'in ve Paşa ve adamları Kurtuluş Savaşı'nda canları pahasına savaşarak galip geldiler. Bu galibiyet sadece onların değil bütün Türk milletinin galibiyetidir diyerek onun başarılarını takdir eder. Savaştan sonra Doğu cephesinde gösterdiği başarılarından dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kırmızı yeşil şeritli İstiklal Madalyası ile taltif edildi.
Sovyet Rusya, Türkiye Büyük Millet Meclisi ilişkileri açısından Kazım Karabekir Paşa. Sovyet Rusya ile imzalanacak dostluk anlaşması için Bekir Sami Bey başkanlığında bir delegasyon on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'dan hareketle on dokuz Temmuz bin dokuz yüz yirmide Moskova'ya ulaştı. Dostluk Anlaşması'nın esasları yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde hazır olmakla beraber Bekir Sami Bey'in bu anlaşmayı imzalaması mümkün olmadı. Çünkü Sovyet Rusya, Bitlis, Van ve Muş illerinin Ermenistan'a terk edilmesini istedi. Fakat Kazım Karabekir Paşa komutasındaki Türk kuvvetleri Eylül bin dokuz yüz yirmi tarihinde taarruza geçip Brest-Litovsk Anlaşması ile Türkiye'ye verilen ve misak-ı milli hudutlar dahilinde olan Sarıkamış, Kars, Ardahan, Artvin ve Batum'u aldıktan sonra Gümrü'yü de ele geçirince Menşevik iktidarı altındaki Ermeni hükümeti barışa yanaşmak zorunda kaldı ve üçüncü Aralık, üç Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ermenistan'ın Gümrü Anlaşması imzalandı. Bu arada Bolşevikler de Ermenistan'da iktidarı ele geçirmişlerdi. Bu şekilde Ermenistan meselesi kendiliğinden çözümlenmiş oluyordu. Kazanılan bu zaferler üzerine Sovyet Rusya milli mücadeleye daha fazla önem vermeye başladı. üç Aralık bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Murahhası sıfatıyla Gümrü Anlaşması imzaladıktan sonra on sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde biten Kars Konferansı'na Türkiye Baş Murahhas olarak katıldı. Ayrıca bu konferansta başkanlık yaparak on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan ile Kars Anlaşması'nı imzaladı. Kütahya Eskişehir Muharebelerinde hemen sonra yapılan Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonrasında denk gelen bu anlaşma ile Batum'un Sovyetler Birliği'ne terk edilmesi karşılığında karşı taraftan belli miktarda silah, cephane ve altın alınacaktı. Siyasi kariyerinde ise bin dokuz yüz yirmi ikide tarihinde Ankara'ya geldi. Edirne Milletvekili sıfatıyla otuz Ekim itibaren meclis çalışmalarına devam etti. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Türkiye'de ilk defa toplanan İzmir İktisat Kongresi'ne başkanlık yaptı. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ikinci devresinde İstanbul Milletvekili seçildi. Döneminde Doğu Cephesi Komutanlığı görevini ve fiili olarak devam ettirmekteydi. bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde milli mücadelemizde siyasi ve savaş yararlılığı görülürken verilen kırmızı ve yeşil şeritli İstiklal Madalyası ödüllenmişti. yirmi bir Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde son askeri görevi olan birinci Ordu Müfettişliğine atandı. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde bu görevinden istifa ederek sadece siyasi alanda faaliyet gösterdi. dokuz Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde C H P'den istifa etti. on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurucuları arasında yer aldı ve bir süre sonra da bu partinin genel başkanı oldu. Doğuda çıkan Şeyh Said isyanı üzerine İsmet Paşa hükümeti Takdiri Sükun Kanunu çıkardı ve bu isyanda T C F'nin de rolü olduğu iddia edildi. İsmet İnönü başkanlığındaki hükümet tarafından bu olay sebep gösterilerek beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde Bakanlar Kurulu kararı ile tüm muhalif gazeteler ve partilerle birlikte T C F de temelli kapatıldı. Ayrıca Kazım Karabekir, Haziran bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal'e düzenlenen İzmir suikastı girişimi ile ilgili olarak tutuklandı ve İstiklal Mahkemesi'nde idam ile yargılandıysa da beraat etti.
bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ikinci dönemi sona erince milletvekilliği son buldu. Ordu açığında beş Aralık bin dokuz yüz yirmi yedi tarihinde müşir rütbesine hazırken resen emekliye sevk edildi. Bu dönemde sonra uzun bir süre siyaset, siyasetten uzaklaştırılarak inzivaya çekmek zorunda kaldı ve yönetimde olan anlaşmazlığı yüzünden sıkı yönetim altında tutulması istenen seksen dört kişilik muhalifler listesinin başında yer aldı. on sene sürekli takip ve gözaltına tuttu ve hatıralarını yazdığı İstiklal Harbimiz adlı eseri zamanı hükümetinin kararıyla Takdiri Sükun Kanunu uyarınca toplatıldı. Belki de en sıkıntılı yıllarını bu dönemde geçirdi. Atatürk'ün ölümünün ardından yirmi altı Ocak bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde İstanbul Milletvekili seçildi. bin dokuz yüz kırk üç yılında tekrar milletvekili seçildi ve bin dokuz yüz kırk altı tarihinde yapılan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık seçimlerinde Meclis Başkanı seçildi. bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde altmış altı yaşındayken geçirdiği bir kalp krizi sonucu Ankara'da öldü. Törenle Cebeci askeri şehidinin defnedilen cenazesi sonraki yıllarda devlet mezarlığına nakledildi. iki bin on yılının başında dönemin Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, Kazım Karabekir'in ölüm yıl dönümünü ilk kez andı. Bulgarlar Bulgarca, Fransızca, Almanca ve Rusça bilmekteydi. Ailesi evlilik hayatında bin dokuz yüz yirmi dört yılında kırk iki yaşındayken Aydınlı Cemal Bey'in kızı İclal Hatun ile evlendi. Bu evlilikten Hayat, Emel ve Timsal adında üç kız çocuğu sahibi oldu. Küçük kızı Timsal Karabekir çeşitli T V programlarında ya da konferanslarda yaşadığı anları anlatmaktadır. Milli mücadele önderlerini, kurmaylarını, komutanlarını ve askerlerini unutmayacağız. Unutturmayacağız. Onları saygıyla anıyorum. Işıklar içinde uyusunlar. Kitaplarla kalın, hoşça kalın.